Tuncay bir, Recep, pardon Recep bir, Tuncay sıfır. Recep salladı. Olmadı. bir bir. Tuncay, Tuncay salladı. Basket olmadı. Recep yakaladı. Recep atacak mı? Recep atamadı. Tuncay, Tuncay da atamadı. Sıra Recep'te, artık atın. Ve skor iki bir. Recep Şahbaz Tuncay Oğur'u iki bir yeniyor şu an. Tuncay çevirebilecek mi? Fırlattı. Çıktı. Tuncay ve skor iki iki. Kaybeden tekme yer beyler. Bu oyunun kuralıdır. Evet, efsane çıktı. Recep. Recep Şahbaz fırlatacak, tutacak mı? Recep tutturamadı. Tuncay ve skor üç iki. Tuncay Oğur Recep Şahbaz'ı üç iki yeniyor. Çıktı. Recep skoru üç üç mü yapacak? Recep sallıyor. Skor dönmedi. Recep nasıl kaybedersin? Aman tanrım, kör oldum. üç üç. Skor üç üç. Recep üç, Tuncay üç. Skor çok kızıştırmalı gidiyor. Survivor. Recep çıkardı. Tuncay, Tuncay sallıyor. Skor dört üç. Skor berabere kafa kafaya gidiyor. Çok çekişmeli gidiyor. Evet, Tuncay salladı. Aman tanrım, yok böyle bir şey. Recep, Recep, Recep. Recep salladı. Aman tanrım, hala skor beş üç. Skor beş üç. Tuncay, aman tanrım. Recep beş dört yap beş dört yapabilecek mi? Recep.
Recep skoru beş dörde çevirdi. Bunu atarsa berabere maç onda biter. Fırlattı. beş beş. Güzel bir atış. Recep. Recep altı beş yapabilecek mi skoru? Tuncay bekliyor. Aman tanrım, neler yapıyorsun Recep? yedi altı. yedi beş. yedi beş Recep yeniyor. yedi beş Recep yeniyor. Recep sekiz beş yapabilecek mi? Ve sekiz beş. Recep farkı açtı. Tuncay kızışıyor. Tuncay kızdı şu an. Tuncay çok pis başlayacak gibime geliyor Tuncay. sekiz altı. Tuncay sekiz altı. Bunu atarsa sekiz yedi. Tuncay yetişebilecek mi? Tuncay. Aman tanrım.
Eksi.
Ve Recep eksildi. Evet.
Ver topu.
Recep topu ver. Ee, şu an yedi altı gençler. Skor yedi altı. Tuncay salladı. Aman tanrım. Recep tekrar sekiz olabilecek mi? Recep tekrar sekiz olabilecek mi? Recep salladı, olamadı. Aman tanrım, yedi yedi mi? Tuncay nereden nereye çevirdi? Tuncay. Tuncay Uğur. Tuncay Uğur efsane çevirdi. Aman tanrım. sekiz yedi mi olacak? sekiz yedi mi olacak? Olmadı. Tuncay sekiz olabilir. Tuncay olmadı. Kör oldum Tuncay. Lanet olsun. Recep attı sekiz yedi. Recep fena çevirdi. dokuz yedi yapabilecek mi Recep? Recep kanalın sahibi Recep. Evet, aman tanrım. dokuz yedi.
sekiz yedi amına.
dokuz yedi.
dokuz yedi.
dokuz yedi. dokuz yedi. ona yedi Recep Şahbaz.
Uzatma istiyorum. on birde biter.
Recep Şahbaz tekmeni atabilirsin.
Evet arkadaşlar, uzatma istiyor arkadaşımız.
Tamam Recep. Tuncay bir tane tekme atacak. Recep tekmeni at kardeşim.
Arkadaşımız uzatma istemiş.
Hayır, uzatma değil. Tekmeni atıyorsun, bitiyor. Oyun ilerliyor.
Yok yok, hadi hadi on birde.
Tamam, bir tane uzatma istediler. on birde kızıştırmalı.
Tamam. Altı bir uzatma.
Tuncay, Tuncay çevirebilecek mi? ona yedi şu an. ona yedi. Aman tanrım. ona yedi. Recep atarsa gene bitiyor gençler.
Re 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 re.
Recep. Şşt.
Evet arkadaşlar, nasıl vurmamı istiyorsunuz?
Recep. Oho, neler yapıyorsun sen?
Kazandı. Tebrik ediyorum seni.
Kardeş gel gel, kolunu kaldır.
Maç daha atalım mı?
Evet gençler.
Ve kazanan.
Galip Recep Şahbaz. Kolunu kaldırdı. Gençler bu, bu video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Recep Şahbaz kanalı. Teşekkürler izlediğiniz için.